Aa, hiçbir şey göremiyorum. Bilmiyorum kanka. Belki buna değer, belki de değmez. Değmez mi? Arkadaşlar, o fotoğrafı çekersek olacakları düşünsenize. Bu akşam efsanevi yükletici canavarı fotoğraflayan cesur maceracı Dipper Pines da birlikteyiz. Söylesene Dipper, başarının sırrı nedir? Şey, ben hiçbir şeyden kaçmam. Tabii Bayık amcam standen kaçıp göl canavarının fotoğrafını çekmek dışında hiçbir şeyden diyebiliriz. Peki bu işi nasıl becerdin? Çünkü çok zor bir şeye benziyor. Genelde böyle bir şey yapmam ama bu sefer sana özel bir ödül vereceğim. Charlie! Neden benimle de röportaj yapmıyorsun? Ha? Tamam varım. Ben de varım. <laughs> Pekala dostlar geliyorum. <laughs> Şeker gibidir tadım Ederim ben herkese yardım Bana bir kafiye daha lazım Kanka sözler güzel bunu yazalım Çocuklar çocuklar sizde duydunuz mu İşte budur İşte budur Arkadaşlar makinelerinizi hazırlayın Hazır. Hadi. Oo! Ben zıplamaya bayılıyorum. O zaman kucaklaşalım. Ama ama o zaman o ses neydi? Bir canavar sesi duyduğuma eminim. <gülüyor> <gülüyor> Muhteşem. Testereli bir kunduz. Belki de o yaşlı adam gerçekten çatlaktır. Evet hepimizi kandırdı çatlak kadar. <laughs> Bakın düğüm atarken çok insan bunu bilmez ama fıçı düğümü kullanmalısınız. Bu bir balıkçıdan bir balıkçıya verilmiş bir sırdır çünkü. Ee şey e, siz kimsiniz acaba? Bana kısaca harika amca siten diyebilirsin. Beyefendi neden oğlumuzla konuşuyorsunuz? Hemen buradan gitmezseniz Polis çağıracağım ona göre. <laughs> Bakın aslında benim derdim <Gülüyor> <Gülüyor> Git kendi çocuklarınla Aa evet hadi göreyim seni. Güzel. Güzel çok güzel bir poz daha alayım lütfen. Dön şöyle bakayım. Harika amca sana ne diyeceğiz peki? Yani onu bir hiç uğrundan sattık. Ha. Hey arkadaşlar hissettiniz mi? Oh. Hey hey hey. Oh. İşte budur. Hadi ama işte bize fırsat. Sizin neyiniz var? Bakın o kadar zor değil. Tek yapmanız gereken bakıp sonra da deklanşöre basmak. Aynen şöyle. Kaçın. Kaçın. <laughs> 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 Hemen tekneye atlayın çabuk. Fotoğraf makinesi. Kanka bak işi rahatlayacaksa ben de o bir sürü fotoğrafı var. Bu neden içimi rahatlatsın ki? Hadi bakalım gidelim buradan.